Selam dostlar, Adrasan'dan Cengiz abiyle beraberim.
Merhabalar.
Kanala en fazla sorulan sorunun cevabını umarım bulacağız. Motokaravan mı, çekme karavan mı? Çünkü karavan hayatına başlamak isteyen herkes bir arada derede kalıyor. Cengiz abi ikisini de kullanmış birisi olarak önce motokaravanı tanıt abi. Daha sonra eski karavanı, çekme karavanı da burada zaten kamp alanımızda.
Evet, o da burada.
Ve genel olarak şu karavan hayattan bahsedelim. Ama tabii ki önce bir kendini bir anlatarak başlayalım.
Ben Cengiz Nacar, Antalya Koklen'de yaşıyorum. Veteriner hekimim. Uzun süredir karavancılığa heves aldık. Hayatta yaptığım en akıllı işmiş. Ama İkisi de farklı şeyler ama öyle bir şey ki.
Moto karavan mı, çekme karavan mı? Hangisiymiş? <laughs>
Olsun da ne olursa olsun misali artık. Yani şu anda benim Mart 1 doğum günümdü.
Şimdi hangi karavanı kullanıyorsun? Modeli ne? Kimden aldın diye de sorayım.
Mart'ın 1'inde Nezih Bey bu karavana başladığı zaman ilk aldığı gün telefon ettim. O karavan benim dedim. Bitsin dedi.
Nezih abi halbuki kendine yaptı bu karavanı. Nasıl verdi?
Kendine yaptı. Kendine yaptı. Bir sene kullanayım dedi. Hem eksikleri gidikleri varsa onu tamamlayayım dedi. Ondan sonra bakarız dedi. Ama dedim oraya satacak olursan eğer kesinlikle benim dedim. Sağ olsun kırmadı beni.
Modeli ne abi? Özellikleri ne?
2009 Iveco çift teker. Zaten Nezih Bey'e demeye gerek yok. Yani bu işin üstadı.
O da burada, birazdan onu da sorarız.
Yani üstadı zaten 9 bölüm halinde bildiğim kadarıyla başından beri tabii Nezih Genç'in kanalında 9 bölüm halinde karavanın yapımı alışından en son haline kadar ve en sonunda tanıtımını Taylan Bey ile beraber yaptılar.
Evet. Kendi kanalında, Nezih Genç'in kanalında bulabilirsiniz detaylı.
Karavana tanıttı. Karavanımız
İçini gezdirelim. Eşin de içinde zaten.
çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aslında doğal hayatta bir gösterelim, ayıp olmazsa onlara da.
Zaten
Önce şunu sorayım abi. Karavanı almaya başlarken nerede? Önce eşini ikna ederek başlıyorsun değil mi? O ne dese o çünkü genelde.
şimdi olay öyle bir şey ki ben genelde biraz işte erkeklik şeyi var ya, yıllar önce Başoğlu karavanın sahibi o zamanki beyefendiyle bir akşam saat 9.30-10 gibi bir başladık telefonla konuşmaya, bir saat civarında konuştuk. O gün itibariyle bana dediği bir laf vardı. Sanırım Alçera mıydı? Alçera'ydı modeli. Ben bunu fuar için yaptım dedi. İçinde ne ararsan var dedi. 33 bin lira satış fiyatı verdik ama 19 bin liraya mal ettim dedi. Gün gibi hatırlıyorum. Bunu sana 19 bin liraya vereceğim dedi.
Maliyetini.
Evet. Ama öyle güzel muhabbet var ki akşamleyin. Demek ki onun da kafası iyi, ben de kafam iyi. Böyle muhabbetler yerinde. Ben tamam dedim. Hiç hanıma bir şey sormazdım ben yani. Bir şey alıp geçerdim. Sordum. Hanım dedim ya böyle böyle bir şey almaya niyetim var. Hanım tabii bilmiyor, konu hakkında bilgisi yok. Biraz böyle soğuk davrandı. Soğuk davranınca ben de soğudum. Soğuyunca da aradım. Ben olmayacak dedim beyefendiye. Aradan 5 sene 6 sene geçti. Hanım bana demez mi karavan alalım diye.
Başından soğuk.
Oldu o karavan 100 bin lira.
Yani 100 bin liradan ziyade fiyatında değilim gene. Ama işte öyle güzel bir karavan.
O geçen yıllara kayıp diyorsun.
Evet, aynen ona üzülüyorum ben işte. Sonra velhasıl zaten bir şey söyleyeyim. Kesinlikle karavan almayı düşünen bir arkadaşımız kim olursa olsun eğer eşinin niyeti yoksa, eşi o yolda değilse kesinlikle bulaşmasın. Burnundan fitil fitil gelir abiciğim. <laughs> Bu kadar net söylüyorum. Eşi bu yoldaysa, eşi karavan hayatına meyilliyse, bu hayatı seviyorsa, ha bir de şunu söyleyeyim ya, karavancılık o lay lay lom değil. Gerçekten meşakkatli. Gerçekten zor. Yani öyle adamlar ense yapıyorlar değil. Ha güzel yanları var mı? Sınırsız. Ve öyle güzel ki ben bu camiye girdiğimden beri arkadaş kötü insan görmedim. Öyle tatlı, öyle nezih insanlarla karşı karşıya geldim ki yani bunun zevki bile var. Yüzüm gülüyor. Bakın yani konuşurken bile gülüyorum yani. Olay bu. Televizyonu inip kalkıyor. Burada barı var, inip kalkıyor. Gizli bölmeleri var, inip kalkıp iniyor. Efendime söyleyeyim dolaplar, buzdolabı özel. Truma kombi E kullanmış, 4E kullanmış. Bütün panel sistemleri, her şey yani bir karavanda olması gereken ne varsa profesyonel bir karavandaki her şeyi Nezih Bey kullan demeye gerek yok. Koltuklar özel, pilot koltuk. Yolda giderken hiçbir sarsıntı hissetmiyorum. Dönüyor hepsi, yatak oluyor.
Annesi içeride. Kahve keyfindeler. Şimdi çekme karavana geçelim bakalım.
Mobil karavanın en büyük özelliği, en güzel özelliği pratiksin. Anında hadi hadi gidiyorsun gidiyorsun.
Sende motorculuk da var peki. Motor bağlıyor musun arkasına?
Motorculuk da var, evet. Motor bağlamadım. Motoru Trabzon'da Artvin'de bir kaza geçirdim.
O geçmiş olsun.
Küçük bir düşme, parmağı kırdık. Ondan sonra bir iki ay parmaksız durduk. <laughs> Karavan için alalım dediğimizde onu elden çıkardık. Şu anda bir süre ama yakında gene motorcuyuz inşallah.
Nezih abi sen de gelir misin? Tabii sevinirim valla. Evet. Şu karavanın hikayesini bir anlatır mısınız önce? Evet. Nasıl bir transfer oldu?
Aynı bayanları bizim karavana koyacağız.
Güzel.
<laughs> Orada dekor olsun diye. Çünkü toplanıyoruz, hem kahve içiyoruz. Son günümüz malum.
Hı hı.
Şimdi çekme karavanı bulunduğum bölgede Muğla'da yapmak çok zor. Bir kere yakışıklı olması. O yüzden motokaravan aldım ama benim ruhumun hatta Güngör'ün ilk videolarında 8-9 tane videosu var bunun YouTube kanalında.
Güngör biraz önce bahsettiğimiz karavan.
Evet Güngör, evet Güngör o.
Ne, evet, karavanın ismi aslında Güngör.
Adı o. Evet.
Orada birinci videosunda da söylüyorum. Ben bir çekme karavancıyım. Yani ruhum çekme karavancı. Bunun doğrusu tabii.
Gezelim de o zaman çekme karavanını.
Bunun çekme karavan ya da bir motokaravan diye bir doğrusu yok.
İnsanlar
Yine de artı eksilerinden bahsedelim ama birazdan. Sen içini gösterebilirsin istersen var.
tabii.
Biz girmesek de sen onu göstersin, evet.
Evet, biz buradan konuşalım. Sen orada çekiver. Tabii bu şu anda baktığımız karavan Avrupa kıtasında üretilmiş lüks segment, high level diye tabir edilen.
Modeli ne onu da söyleyelim.
Modeli Adria marka, Alpina model 573 UP serisi.
Peki niye böyle bir takas oldu? Motokaravanlar kendi arasında takas yapılır da motokaravanla çekme karavanın takas olması ikiniz açısından da
Aslında hikaye şu, hikaye tamamen şu. Ben karavanıma başladığımda, yani Iveco'yu aldığımda, satın aldığımda Cengiz abi bana telefon açtı. Cengiz abi zaten çok sevdiğimiz, uzun zamandan beri beraber olduğumuz bir abimiz. Dedi ki karavanımı düzgün yap. Allah Allah. Ben dedim ki ya Cengiz abi <laughs> karavanım falan derken ben biliyorsun imalatçı değilim. Birincisi Iveco'yu niye yaptım? Iveco çok karavan camiasında tutulan bir araba değil. Çok dar bir arabadır aslında ve sert bir arabadır. Sadece güçlü bir arabadır ve kırılmaz bir arabadır. Iveco'dan da güzel bir karavan yapılabileceğini üreticilere göstermek istedim. Hem de ileri seviye bir karavan nasıl yapılacağını, yapılabileceğini, hani şey diyorlar ya imkan olsa iyisini yapardık falan. Ya Muğla'da yani kimse karavanın K'sini bilmezken biz bu karavanı yaptık orada.
zaman da vardı yavaş yavaş.
Zaman da vardı. 4 ay sürdü karavanın imalatı. Bir günde evet, bir günde sevgili Ülke ablamı almış geldi.
Biraz güneşe geçelim mi bu arada? Hava serin ya.
Biz de karavanda %60, %70 bir şekilde tamamlamıştık o ara. Dedim ki ben Cengiz abiden kurtuluşum yok. Ne yapalım? Bunu bir karavancı yapmamız lazım. Bu arada Cengiz abinin bir Mitsubishi Pajero 3.2 4 çeker bir Dakar modeli bir aracı var.
Bir de İngiliz karavanım vardı.
Muhteşem bir çekiş aracı. Bir çekici aracı var yani.
Avart.
Süleyman abimiz de bu karavanın ilk sahibi. Süleyman Aksoy, selam olsun buradan.
Merhaba.
Süleyman abi de bana dedi ki ya Nezih dedi, ben dedi karavanı satışa çıkartacağım dedi. Ama satayım satmayayım çok belli değil.
İlana koymuş değil.
Ben de Muğla'da dedim ki abi dedim sana göre bir güzel. Benim karavanım bekleme abi dedim yani. Bekleme. Karavansız da kalma. Çok güzel bir karavan. Sen buradan dedim bir arabaya İstanbul'a git. Dedim bu karavanı aldı, sahiplendi Süleyman abiden. Bunda gezmeye başladı ama hala dozajı bize aktarıyordu. En sonunda ben pes ettim. Dedim abi tamam al gitti. Hatta ve hatta şey oldu. Bu karavanı benim evimde yaklaşık 15 günden beri ilk defa buraya çıktık. 15 gün kendi bıraktığı gibi duruyordu. İçine hiçbir şey yapmadım. Dedim ki vazgeçecek bu. Vazgeçecek, şey yapacak. Hatta
Valla ben vazgeçtim. Öyle bir anlattın ki abi yarım saat. <laughs> Al da al şu arabayı git dedim.
Yok abi.
<laughs> ben şimdi buraya geldik.
İnatçıyımdır abi.
İlk Cengiz abi de geldi. Dedim vazgeçtin mi ağam?
Taylan abi çok kaçmadı.
<laughs>
İki cümle senden de bir şey alacağım abi.
Sen hallet işini istersen öyle de gel zaten. Tamam, ha, tamam.
Şimdi Taylan abi gel.
Abi hazır biz de yola da gideceğiz de bu videonun asıl konusu şu abi. Yani çekme karavan ve moto karavan arasında kalan insanlara böyle birkaç dakika ne önerirsiniz abi? Hangisi? Çünkü sen moto karavanın da oldu.
Birkaç dakika. Ya yok hayır, uzatmak için değil.
İstersen daha uzun da tabii ki olur. Şöyle. Evet.
Sadece siz ne istiyorsunuz? Öncelikle o çok önemli.
Evet.
Ben çok mu gezeceğim, az mı gezeceğim, duracak mıyım? Ayda bir mi gezeceğim ya da ben yazdan yaza gezerim mi? Hepsinin şeysi farklı ama motokaravanlarda biraz da alan darlaşıyor. Onun haberiniz olsun.
Evet.
Ama çekme karavanlarda gördüğünüz gibi alan çok daha genişliyor. Yani 2,5 metre mesela işte 2,20. Ya bu, çok rahat keyif alıyorsunuz. Biraz da hanımlar için çok önemli. Hanım karavanı sevmezse erkekler istediği kadar sevsin. Fark etmiyor.
Evet. Kritik o.
Ama tabii şöyle de bir şey var
Evet.
Buyurun.
Taylan abi.
Sonra.
Şimdi insanlar, bizim insanımız, arkadaşımda şu var, ben daha iyisini alayım kafasında. Daha çok ruhuna bakmıyor bu konunun. Şimdi 2,5 metre en, evet çok güzel, durduğu yerde harika ama kullanabilmek için bunu ileri seviye, yani belki bu 5.
Ha. Tamam, doğru. O zaman biraz.
6. karavanı olmalı o kullanıcının. Bu karavan o konuda doğru bir karavan değil.
Doğru.
Çünkü yani bezdirici bir ağırlığı var. 2 tonla gidiyorsun arka tarafına.
Bu büyük. Belki biraz daha küçüğü olabilir mi?
Büyük. Daha böyle bir minimalist.
Tamam.
İşte Safir efsane.
Mesela Safir modeli var arkada.
Doğru.
3.90 arkanda yokmuş gibi gidiyorsun. 1.6 şeyle araba çıkıyor. Şimdi 2.8 ile çekiyorum ben bu arabayı.
Doğru. Doğru.
3.2 ile çekiyordu. Şimdi bundan hem bir de maliyetleri çok ciddi.
Doğru.
Bir yakıt.
Ama her yere gitmek adına diyorum hani. Mobil olur, istediğim yere çıkar.
Şimdi ama eğer çekme karavanda şu olay var.
Buyurun. Buyurun.
Kesinlikle ve kesinlikle şu lafı diyebilirim.
Buyurun. Buyurun. Bak, buyurun.
Çekme karavan gezme karavanı değil.
Evet.
Bu karavanı bir diyeceksin ki ben buraya gidiyorum. Oraya bir yere konak için yapacaksın, kuracaksın karavanını. Ondan sonra mobil aracınla oranın altın üstüne getireceksin.
<laughs> Çok az araya gireyim. Hatta buna çekme karavan diyorlar. Çekme.
Çekme karavan yani çok güzel yani.
<laughs>
O zaman bu işin
Yani bir yere götür, senin konforunu sağlasın. Orada ev gibi yerleş. Sonra yürü, kendi arabanla dolaş.
aynen öyle. Yani gerçekten tam
<laughs> Bana da şöyle bir
High level.
2 level.
dezavantajı var mesela.
Evet.
Bunun içinden çıkmazsın ha bak.
Hey, evet. Çok yüksek.
Evet.
Level.
Etrafta gezecek o kadar yer var.
Oyun.
Evet.
Bu soğukta o kadar rahatsın ki çıkmazsın ya bundan. Bu kadar da konforlu olmasın bence.
Tabii. Şimdi
Ama
Evet, o zaman Gürkan'a çok, pardon Gürkan'a diyorum.
tabii
alttan alde sistemi var.
Gürkan'a çok teşekkür edeceğiz bu konuda.
Alttan ısıtmalı, yanlardan kombi sistemi
Evet.
yani
yani çok.
Alttan ısıtmalı mı? Nasıl o?
alta.
Alttan nasıl? Bilmiyoruz alttan ısıtmalıyı.
Alt. Aa, Taylan.
Sarılıyor alttan sana.
Aa!
Zeminden abicim.
<laughs> Zemin.
Kucaklıyor, bağrına basıyor. <laughs> Ceylan derisinin yumuşaklığıyla beraber.
Evet. Ha, bizde.
Şimdi aslında hikaye şu, ben kullanıcılar için bu çekme karavanın Alpina'yı şöyle anlatayım. Alpina'nın ismi eko yaptırıyor bize. <laughs> Stereo geçiş yaptırıyor.
Tabii sen anlat.
Tut tut elinden.
Alpina isminden de belli, Alp dağlarından esinleniyor dostlar. Eksi 45 ekstrem izolasyon seviyesi var bu karavanda. Şimdi 45 derecelik, eksi 45 derecelik bir izolasyon seviyesi aynı zamanda ses izolasyonu da sağlıyor bize. Aynı zamanda da ısı izolasyonu sağlıyor.
Motokaravanda bunları yapamaz mıyız mesela?
Motokaravanda bunu yakalayabilmek için çok daha farklı işlemler uygulamak lazım. Şimdi normal şartlardaki karavanlarımızda bizim ekstrem sıcaklıklarımız ya da soğukluklarımız 20-22 derecedir.
O yüzden bu karavanın alt zemini dahi yani göremiyoruz şimdi fiber kaplı.
Tabii. Fiber. Komple fiber kaplı.
Altı hiçbir şekilde su borusu vesaire göremezsiniz. O iki katmanın arasından geçer. Niye? Ben bu karavanımla Alp dağlarında kayak yapmaya gittiğimde su borum donup da lavabomdan su gitmesini engellemez. Evet, o yüzden zeminin içerisinden dahi sıcak su boruları geçer. Bastığınız yer çıplak ayağına bastığınız zaman tatlı bir sıcaklık verir. Ki Alde bir kalorifer sistemi var üzerinde.
Pardon gülüm, derdimiz Alplere artık karavanla gitmek oldu ya yani. <laughs>
Ha,
Ama o
Yok ben de Alplere eskiden kaymaya snowboard
şu evet
işin konforu
yapmaya giderdim de şimdi
aslında tam çok
bakımından.
Euro 20 olmuşken, benzin 20
güzel bir yere çok çok
Abi
olmuşken.
çok güzel bir yere değindin
ama işte o soğuktan sıcağı da engelliyor ama.
sevgili Erkin. Çok güzel bir yere değindin. Türkiye'de öyle soğuk mu var diyeceksin. Evet, Türkiye'de öyle sıcak var. İşte o zaman ters çalışıyor bu şey sistem.
Ters çalışıyor.
Yani 50 derece Adrasan sıcağında ben bu karavanla geldiğim zaman içerisi 5-10 derece mutlaka oynuyor. Evet.
Klima ihtiyacı duymadım mesela ben sahile çektiğimde Antalya sahiline.
Evet. Aynen öyle.
Evet, bu arada abi
Böyle
Abi Antalya
Alplerden çikolata geldi.
sana şey, eşin peki motokaravan mı çekme karavandan mı mutlu oldu?
sahiline çektim.
Burada eş önemli abi.
Abi rahatlık, rahat.
Gerçekten birinci şey, ben yalnız adamım.
dostlar.
Mesela bana sorarsanız ya muhtemelen benim ihtiyacım olan şey 4x4 üstü araç üstü çadır ya da mini karavan olabilir, moto karavan olabilir. Yani belki bir camper olabilir ama yalnız olduğum için. Hani eşli olunca benim sesim çıkar ya, yüksek bağırıyorum. Eşler burada önemli abi.
Zaten az önce söyledim.
İkinize de soracağım. Eşler hangisini sevdi?
Eğer bir kişinin eşi bu işe meyilli değilse kesinlikle ve kesinlikle bulaşmasın. Çünkü sonu iyi olmaz.
Bu büyük sıkıntı olur.
Tabii çok büyük sıkıntı.
Hı hı.
Eşler bir kere isteyecek yani. İki tarafta bunu sevecek, isteyecek.
Kesinlikle isteyecek abicim.
Bir de şu da var abi tabii ki. Çocuklu aileler için de çekme karavanda araca çok daha yerleşip gidebiliyorsunuz. Motokaravanda kaç kişi hareket haline gidebilirsiniz? Bir de o da var.
Abi motokaravan dar. Ne olursa olsun. Bakın yani geçtik. Mutluyum. Çok da mutluyum. Mesela yani nacizane ben bunda oturduğum zaman affedersiniz namaz kıldığım zaman rahatça kılabilirim.
Evet.
Her tarafa yönelik.
Her şeyi düşünmek lazım tabii.
İki kişi.
Evet.
Zaten sevgili Ülke ablayı kandırırken ne dedi?
Ama bunda
Çünkü bir namaz kılma şeyi var.
bizim öyle bir tabii.
Evet.
Dedi ki ben dedi kıbleye dedi arabayı çeviririm dedi.
Öyle.
Motokaravanı almak için.
Aynen öyle.
Bu karavanın
Tabii.
Başka yani
içerisinde.
Her şeyin
ben şu anda öyle yapıyorum.
Sevgili Erkin bak
Ben öyle yapıyorum şu anda.
önceliği farklı. Evet.
şuraya bir gir. Sen de girmedin bu karavana.
Ben girdim girdim. Cengiz abideyken daha girdim.
Ne? Ha.
O her yöne namazı
Gel abi ben buradan
Şöyle geride bulsun.
şey yapabiliyorum.
Burayı da gösterelim.
bazı şeyler göstereyim.
Sonra biz yola gideceğiz. Aktarıp gidelim.
Dostum bütün her şey dokunmatik vesaire. Yani lükslüğün artık zirvanasına çıkılmış burada.
Ama şöyle dezavantajı olmuyor mu abi? Mesela lüks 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 arttıkça insanlar karavana kapanıyor ve hareket etmiyorlar. Karavanla hareket ediyor, dışarı çıkıp yürümüyor. Yani orada bir
Yok yok.
Doğru, doğru söylüyorsun.
tezat oluşuyor.
Ama bir de şu var. Eğer ki bizim gibi gezginci bir aileysen de akşam üzeri şuraya gelip de keyif yapabiliyorsun. Keyfini arttırıyor senin. Çünkü karavanda her şey elinin altında. İç genişlik algısını yaymak için burada iç bükey mobilyalar kullanılmış durumda. Abiciğim.
Ocağın, fırının hani ve karavan tamamen doğada seni enerjiden ari bir şekilde yaşatıyor. 3 sistem buzdolabı. Gazla, elektrikli 12 voltla. Ocak gazla. Fırın gazla, ocak gazla çalışıyor. Dolayısıyla sadece aydınlatma için bir tane güneş paneli var bu karavanda. Uydu anteni, mover, bütün aydınlatmaları vesaire tüm ihtiyacını karşılıyorsun. O yüzden yapı bu.
Teşekkür ederiz. Sizi göstermemize sakınca var mı? Yok. Şu oturma grubunu. Eşleri de gösterelim.
Hatta göster göster meşhur olsunlar.
Asıl işte karar verici ekip burada.
<laughs> Evet.
Biz boşuna konuşuyoruz. Eşler ne derse o olacak. Değil mi abi?
Aynen öyle.
İtirazınız var mı bu konuda?
Kesinlikle. Yoksa yapamazsın ki.
Değil mi Cengiz abi? Var mı itirazın?
Bir kere kendi başına gidersin.
Tamam, videoyu bitiriyoruz.
Ha ama şunu yapabiliyorsun.
Videonun özeti bu bir cümle aslında, evet.
Tabii şunu yapıyor Erkin. Şunu yapıyoruz abi.
Hanımların
Hanımın bir tane istediği karavanı yapıyoruz. Mesela benim bir tane de offroad karavanım var kendime ait. Yani offroad demiyorum ona. Crossover tarzı özel yaptırdığım. Şimdi böyle keyifle kendim erkek arkadaşlarıma gideceksem basıyorum onunla davaya gideceğiz.
Gelirim. Gelirim.
<laughs> Sen şu rotayı bitir, ondan sonra bir yapalım onunla.
<laughs> Aynen. Eyvallah.
Haydi bakalım.
Teşekkürler size de herkese. Şöyle bir asıl
Hayırlı olsun. <laughs>
sağ olun.